Esselamu Aleyküm. Değerli arkadaşlar, şu anda ben Adana Merkez Sabancı Camii'nin içindeyim. Caminin içi gerçekten çok güzel. Hoşuma gitti. Dolayısıyla sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle maneviyat kokuyor Sabancı Camii. Ama asıl olan asli güzellik, yani camiler için asli güzellik bu nakışlar, bu süslemeler değil, cemaattır. İçinde kılınan namaz, okunan Kur'an-ı Kerim ve diğer ibadetlerdir. Yani camilerin aslı, asli süsü, asıl güzelliği bunlarla olmalıdır. Rabbim bize o şuuru nasip eylesin. Yani camileri ibadetlerimizle ihya etmeyi, bu şuura varmayı cümlemize nasip eylesin. Bu duygu ve düşünceler içerisindeyim şu anda. Gözüken güzellik yüzeysel de olsa şöyle paylaşmak istedim. Gördüğümü sizlerle paylaşmak istedim hususen. Ve şimdi e, caminin dışına doğru çıkıp dışından da biraz görüntü alıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Şuradan ayakkabımı alayım. Şimdi caminin dışındayım. Şöyle size göstermeye çalışıyorum caminin çevresini. Şimdi şöyle diğer tarafa doğru gidiyorum.
Etrafında da gerçekten çok güzel bir yeşilliği parkı vardır. Şöyle şu taraflarında gösterdikten sonra biraz da şu park alanına doğru gitmeye çalışıyorum. Şöyle biraz da uzaktan görüntü almaya çalışayım. Gerçekten güzel.